Ya bak, karakterin niçin kadın olmasına insanlar bu kadar karşı çıktı ben bunu da anlamıyorum. Bu mu olsun? <laughs> Sinirlerim bozuldu. Yemin ediyorum bu karakteri gördükçe gülmekten ölüyorum ya. Aa, böyle bir şey olamaz. Bundan duyar kasar mısınız bilmiyorum işte. Sen Yavuz Sultan Selim'le nasıl dalga geçersin ya falan. Hayır, ben sadece oyundaki karakterle, yani bu tasarımla dalga geçtim. Duyar kasmak dediğimiz şeyin bir sınırı yoktur. Mesela sen gelirsin bana dersin ki sen Yavuz Sultan Selim'le dalga mı geçtin? Ben de sana derim ki biz Wolf Team'de bu karakteri vuruyoruz, öldürüyoruz. Bu karaktere ne bileyim işte kurt saldırısı yapıyoruz, bomba atıyoruz. Sen atalarına bunları mı layık görüyorsun falan. Duyar kasmanın bir sonu yoktur arkadaşlar. Emin olun duyar kasmak isteyen kişi her şeyden duyar kasabilir. O yüzden lütfen yorumlarda tek bir duyar bile görmeyeyim. Neyse hadi devam edelim. Tekrardan merhabalar, ben Beyaz Kurt. Bugünkü konuşacağımız konu size birazcık garip gelebilir ama evet, bu Valorant'a gelen Türk ajanından o kadar fazla drama oluştu ki Twitter'da. Sadece Twitter'da değil tabii ki, YouTube, Twitch falan bütün platformlarda. Konuşacağımız konu cidden sadece bu mu diye düşünüyorsanız eğer ki muhtemelen kanalımı ilk defa izliyorsunuzdur. Genellikle insanlar böyle video başlıklarımı görünce ulan acaba bu konu hakkında ne söylemiş olabilir ki diye düşünebilirler. Fakat aslında videonun başlığı sadece bir başlıktan ibaret. Biz bu videolarda binlerce konu üzerine konuşuyoruz ve bunlar emin olun konuşulması gereken konular bence. Yani anlayacağınız bugün değineceğim tek konu bir ajanın serçe parmağını indirmeleri vesaire olmayacak. Bundan çok daha fazlası var aslında. Türk ajandan kısa bir bahsedecek olursak Valorant'tan hiç bahsetmeyeyim işte, görüyorsunuz F P S oyunu, ortada bir tane artı tuşu var, onları adamın kafasına getirip sıkıyorsunuz, bu kadar basit. Valorant tabii ki sadece Türkiye'de değil dünyada da çok popüler bir oyun haline geldi kısa bir süre içerisinde. Oyundaki Türk kitlesi de bir hayli fazla olduğu için haliyle oyuna Türk ajan da geldi. Oyunda sadece tabii ki de bir ırktan karakter yok, yani Güney Koreli var, İsveçli var, Alman var, Rus var. Bu seferki karakterimiz Türk, adı da Fade. Karakterin seslendirmesi de güzel bu arada, hatta arada İngilizce seslendirmesinde bile Türkçe kelimeler varmış. Bir de karakterimiz normalde elinde bozkurt işaretiyle geliyordu. Fakat Fade daha piyasaya sürülmeden bunu kaldırmışlar. Ve inanır mısınız bilmiyorum ama evet, drama bu. İki çeşit drama var. Bir, karakterin kadın olması, çünkü çok daha güçlü bir şey bekliyormuş bizim Türkler. İki, karakterin bozkurt işaretinin kaldırılması. Karakterin kadın olması konusu üzerine çok da fazla değinmek istemiyorum çünkü bu normal bir şey. Bence gayet de hoş oldu yani, çünkü oyunda böyle bir Türk karakter dediğimiz zaman insanların aklına böyle <laughs> saçma sapan şeyler gelebiliyor. Ne alaka yani? Türkler sadece pala bıyıklı insanlar mı? Biz bu muyuz? Türk deyince illa aklımıza sadece Osmanlı'nın gelmesine gerek yok ki. Biz şu anda da Türküz, hepimiz Türküz. Ve Türkiye olarak Türküz yani artık. Tarihimiz çok güzel ve ben de gerçekten çok seviyorum Osmanlı'yı. Fakat böyle her şeyin içine de sokmaya hiç gerek yok ya. Hele ki alakalı alakasız bütün oyunların içine. Mesela Age of Empires gibi oyunlarda Osmanlı'nın olması çok normal çünkü bu bir strateji oyunu ve eski zamanlarda geçiyor yani. Eski zamanlarda zaten Osmanlı vardı. O yüzden koymaları gayet normal ve hoş. Neyse, ikinci drama da şu ki bu en çok patlayanı. Karakterimiz normalde bozkurt işareti yapıyordu fakat bu daha oyuna gelmeden kaldırıldı. Artık bu şekilde görünüyor. Bunun Ermenilerin tepki göstermesi sonucunda oluştuğunu düşünenler var. Çünkü biliyorsunuz ki sözde soykırımın yüz yedinci yılına denk gelmiş bu Türk karakter. Konumuz aslında Ermeni soykırımı değil fakat ben olayla alakalı çok bilgi sahibi olmasam da şunu söylemek istiyorum. Geçenlerde birazcık araştırma yaptım Ermeni soykırımı ile alakalı. Soykırımın sebeplerinden birinde Ermeni isyanları yazıyordu. Açtım okudum. Okuduğumda ise beni çok şaşırtan bir olay vardı. Bu isyanlarda toplam iki buçuk ila üç milyon arasında Türk hayatını kaybetmiş. Ama nedense dünyadaki hiç kimse bu olaydan bahsetmiyor. Garip gerçekten. Neyse ben açıkçası bir iki tane ucube yüzünden bozkurt işaretini kaldırdıklarını düşünmüyorum. Muhtemelen politik bir sembol olduğunu düşündükleri için kaldırdılar. Hani M H P falan var ya. Ama bence kaldıracaklarsa da en baştan yapmamaları gerekiyordu. Çünkü böyle yapıp da sonradan kaldırınca insanların kafasında haliyle bir ton soru işareti oluyor. Allah Allah, acaba niye kaldırdılar? Acaba Ermeniler yüzünden mi? Şunun yüzünden mi? Bunun yüzünden mi? Bize düşmanlar mı? Baktığınız zaman diğer karakterlerin de böyle kendi ülkesini temsil edecek bir özelliği yok. Bir işaret olur, bir bayrak olur, hiçbir şey yok diye biliyorum ben. Fade'in bozkurt işareti aslında bir ilkti ama dediğim gibi kaldırma kararı almışlar ve muhtemelen nedenini de gizliyorlar çünkü şöyle bir açıklama yapmışlar. Sözde Fade'in bozkurt işaretinin kaldırılmasının sebebi estetikten kaynaklı bir sorunmuş. Buna kesinlikle inanmıyorum bu arada. Hani muhtemelen politikle alakalı bir şeydir. Bunu da açık açık söyleyebilirlerdi diye düşünüyorum. Yani insanlardan niye saklıyorlarsa artık. Yani açıklamalarında dürüst olup biz bunun politik bir manada olduğunu düşündüğümüz için kaldırdık deseler ortada hiçbir sorun kalmayacak. Yok estetikliği bozuluyormuş falan, bunlar açık açık bir bahane. Hele ki güncellemenin sonunda geri gelebileceğini söylemeleri de bu bahaneyi doğrular nitelikte zaten. Bu arada şaka yapmıyorum, şu karakterin serçe parmağını indirmesi sadece Türkiye'de değil bütün dünyada bir olay oldu. Herkes bir şeye bağladı arkadaş. Kesin bizim sayemizde kaldırılmıştır diyen Ermeniler mi dersin? Kesin Türkler yine bir şey yaptı diyen yabancılar mı dersin? Yani çok saçma bir şey gerçekten. Allah aşkına şu dramaya bir son verin ya. İyi tarafından bakın, ne güzel bir Türk ajan gelmiş. Farklılık da olmuş, kadın da bir ajan getirmişler. Böyle bir ajan gelmediğine dua edin Allah aşkına. <laughs> Ha, eğer böyle bir ajan olsun diyorsanız Wolf Team oynayın abi, ne diyeyim ki. Neyse şaka bir yana, daha önceki bütün dramaları unutun, bu en komiğiydi ve en saçma sebepten dolayı çıkanıydı bence. Daha fazla video uzatmak istemiyorum. Kendi görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.